Evet arkadaşlar, hepinize selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Hill Climb Racing oynayacağız arkadaşlar. Hill Climb Racing'de rekor kırmaya çalışacağız arkadaşlar. Benim favori aracım bu. Hepiniz illaki oynamışsınızdır. Hepinizin, birçoğunuzun çocukluğunun oyunudur eminim. Acemi Birliği'nde oynayacağız arkadaşlar. Aracımızda yarış arabası olacak. Motorunu max yaptım. Yol tutuşunu da max yaptım. Ama tekerleri hiç oynamadım arkadaşlar. Ben büyük teker sevmiyorum. Şöyle başlayalım. Rekor kıracağız arkadaşlar. Başladık. Bu aracı ben çok seviyorum arkadaşlar ya. Ben yani bu aracı ilk keşfettiğim zaman çok hoşuma gitti. Hala da gidiyor. Şöyle gidelim. Ya bu oyunun arkadaşlar bende anısı o kadar fazladır ki anlat anlat bitmez yani. Bu oyun bilmiyorum ya. Şampiyonlar Ligi arasında bu oyun var. Eminim. Çocukluğum bununla geçti diyebilirim yani. Zaten biz çocukken yani arkadaşlar bu vardı. Traffic Racer vardı. Doktor Driving vardı. Bizim zamanımızda PUBG mi vardı be? Bizim zamanımızda PUBG mi vardı? PUBG mi vardı bizim zamanımızda? Arkadaşlar biraz gaza gelmiş olabilirim. Ama gerçekten yani bizim zamanımızda PUBG yoktu. Yalansa yalan deyin şimdi. Biz varsa yoksa bu oyunları oynadık. Bu yokuşları var ya, bu araba dinlemez dinlemez. Bu araba bayağı güçlü bir araba. Bence arkadaşlar oyunun en güçlü arabası bu. Bence. Benim tahminimce öyle yani. Siz eğer başka bir aracı düşünüyorsanız yorumlarda belirtin. Seviye bonuslarıyla birlikte arkadaşlar bayağı para kazanacağız. Bu arada arkadaşlar sol üst köşede benzinim gitgide artıyor olabilir. Kadranı geçmiş olabilir. Oraya fazla takılmayın.
54.500 seviye bonusu verdi. 54.500. Bu seviye bonusunu da 62.000 verdi arkadaşlar. 62.000. Ben de burayı sevmiyorum ya. Çok çok uçtum mu kafam yukarı değiyor. Uçmazsan böyle oluyor. Uçacağım la. Uç la. Bir daha uç. Yalnız arkadaşlar bunun ortasında kalmak çok kötü bir şey. Bir kere kaldım. İki teker de boşta dönüyor. Lan hiç çıkamadım. Benzin gene fırladı. Benzin fırladı gene. Tekerlekler. Tekerlek. Baba bu oyun eskimez ya. Bence eskimez. Oyun çıkalı 2011'de çıktı herhalde bu oyun. 11, 12 yıl, 13 yıl oldu. Bilmiyorum. Bence hala eskimedi bu oyun. Sen nesin be? Canavarı gördünüz mü arkadaşlar? Yokuş mokuş dinlemiyor. Ya Valisan sırası mı? Video çekiyorum, meşaz atıyor ya. Allah Allah. Lan bir dur. Video çekiyor şurada ya. Lan lan lan. Alisan senin ben ta... Kaç? 617 bin kazandık. Tekrar başlayalım. Bu sefer daha çok kazanacağız arkadaşlar. Alisan sen de yazma. 617 bin kazandık. İlk oynamamızda. Bu sefer daha çok kazanmamız lazım. Ben orada biraz kötü öldüm ya. Yapıştır baba. Tekerlek bir sal beni. Beni bir sal.
Askeri alana geldik. Sosisler, sosis miydi bunun adı neydi? Bu sosisler de bayağı. Evet, rampa iniyoruz. Arkadaşlar bu sefer garanti veriyorum. Daha çok para kazanacağız. Bu sefer daha dikkatli oynayacağım. 1600 kilometre oldu. Yapıştırdık gidiyoruz. Tekerleri bir gıdım büyütse miydim acaba? Alisan. Arkadaşlar siz gelen mesajları boş verin, okumayın. Arkadaşımız biraz sallıyor. La ne diyorsun bir git la. Estağfurullah tövbe tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulullah ya. Arkadaşlar görüyorsunuz ben ne güzel video çekiyorum. Oyun oynuyorum. Burada bana yazdığına bak. Yok hemşire veriyor da milli oluyoruz da bilmem ne de tövbe estağfurullah tövbe ya Rabbi tövbe. Ben burada Hill Climb Racing oynuyorum. Gelmiş bana ne yazıyor. Burada ne güzel oynuyorum. İşte arkadaşlar böyle arkadaşlar sizi yoldan çıkartır. Böyle arkadaşlar sizi her zaman yoldan çıkartır arkadaşlar. Bunu unutmayın. O yüzden Hill Climb Racing oynamaya devam edin. Yok milliymiş de şuymuş da buymuş da Allah'ım yarabbim.
Sizin de arkadaşlar benim gibi arkadaşlarınız varsa umursamayın. Umursamayın dediğim de yani umursayın da kötü yola sürüklüyorsa sizi gitmeyin. Benim gibi olun arkadaşlar. Mesela ben süt dökmüş kediyim yani arkadaşlar. Bunu buradan ifade edeyim. Millet beni çok ortama çağırdı. Şöyle ortam var, böyle ortam var, gitmedim. Oturdum evimde ilk girip Racing oynuyorum. Yemişim ortamı. Allah! Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar şovumu? Yaptığım şovu gördünüz mü? Bilerek yapmasam da o bir şovdu. Şuradan bir uçak. Evet, rekorumuzu kırıyoruz. Çüş. Bu nasıl yokuş la? 92.000 verdi bonusu. Askeri alana gene geldik. Sosisleri de yıkmaktan usandım. Bir daha seviye bonusu aldık. Bu sefer 99.500. La 100.000 veremedi la ona. 500 kağıt daha versen arkadaş. Arabanın üstünü de kırdık. Yeni seviye bonusunu bu sefer kaç bin verdi? 107.000. İyi, güzel. Allah. Öbür tarafa yaladık arkadaşlar. Öbür tarafa bir arabanın önüyle yalamış olduk. Bu arada arkadaşlar çekmemi istediğiniz ne varsa çekerim. Yorumlarda belirtin ne çekmemi istiyorsanız. Şimdi böyle dedim diye abuk subuk sapıkça şeyler yazacaksınız. Ben biliyorum sizi.
Yani ne çekmem istiyorsunuz dediğim oyun olarak ne çekmem istiyorsunuz yani. Anlatabiliyor muyum? Yani oyun video çekmeyi diyorum yani. Normal video çekmeyi. Neyse arkadaşlar, ben çok konuştukça bazen saçmalayabiliyorum. O yüzden. Araba kara duman atıyor lo. Buradan da kara duman korsacılara, kara duman poloculara selam olsun. Kaç tane sosis var la? Bunun adı sosis miydi? Sandviç miydi? Neydi bunun adı? Sosis ya da sandviç. İkisinden biri bunun adı. Para koleksiyoncusu. Tabi lan. Ne sandın yar? Derken ölüyorduk az daha. Son anda kurtulduk. Arkadaşlar çok büyük konuşmamamız lazım. Büyük lokma yiyip büyük konuşmamamız lazım. Yoksa tersten görüyorduk bir şeyleri. Sosis ya da sandviç bunun adı arkadaşlar. Neyse yorumlarda belirtin. Ya sandviç ya da sosis. 19. seviye bonusu kaç bin? 130, 144 1500 verdi. Hadi bakayım. Dile kolay 5800 metre yol geldik bu arabayla. Ha. Ya ben niye konuştukça garip grup şeyler yapmaya başlıyorum anlamadım. 20. seviye bonusunu ne kadar vereceksin? 152 bin, 152 bin, 52 bin. 152 bin aldık arkadaşlar. Benzin almaya gerek yok bence. Sizce var mı? Bence gerek yok. Bizim benzin tabelası gene Allah'ına kavuşuyor. Benzinimiz rampa inecek gene. La benzin ne kadar gittin kaydın öyle. Arkadaşlar benzinimiz baya baya. Arkadaşlar bu arada yorumlarda yok hile kullanıyorum falan diyen kördür. Sen hile yapıyorsun diyen kördür arkadaşlar. Ben bunu açık açık söyleyeyim. Hile yapacak neyi mi gördünüz? Şu an hile yapacak neyi var? Yani hile yaptığıma dair bir kanıtınız varsa, hile yaptığıma dair herhangi bir kanıtınız varsa o zaman konuşun. Ama hile yaptığıma dair bir şey yok. Hile yaptığım yok. İnsanca Play Store'dan girdim, yükledim, oynuyorum.
Yalansa yalan deyin yani. 23. seviye bonusu. Ne kadar verecek? 174.500. İyidir. 7000 metre oldu arkadaşlar. Dile kolay. Allah! Allah! 7000 metre oldu dedik. Öldük. Maşallah dediğimiz iki gün yaşamıyor la. Evet arkadaşlar. Maşallah dediğimiz iki gün yaşamadı. 7000 metre dedik. 7021. metrede öldük. Rekorumuz. 91 tane taş topladık. 1 milyon 937 bin 235 para topladık arkadaşlar. 1 milyon 937 bin 235. Tek oynamada 1 milyon kazandık. 2 milyon kazandık. Hay senin reklamında. Dayıcım Facebook kullanmıyorum. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Şunları bir de fullesem. Fullleyek bakalım. Teker büyüttükçe ne oluyor ya? Arkadaşlar siz de gördüğünüz gözünüzün önünde tek oynamada 2 milyon kazandım. Öf. Öf. Mübarek el arabası gibi. Öf. Sadece gaz vererek oynayacağım arkadaşlar. Ya da öbür tekere de büyüdek bakalım. Öbür teker de büyük olunca ne oluyor? Bak bakalım. Hadi hadi. Fulle. Fulle. Arkadaşlar bu arada bu parayı kendim kastım yani bu kadar parayı. Öf. La böyle daha hızlı gidiyor la bu. Bu hale canavar kamyon oldu bildiğin. Abo ne hareket yaptık orada. Bana canavar kamyon, size traktör oldu arkadaşlar bu. Kafamızı sıyırttık gene. Bundan ayda iyi oynanır ha arkadaşlar. Ayda deneyek bunu. Ayda deneyek, çıkak da. Ayağı çak hemen. Deneyek şurada. Uçuyor bildiğin. Ne uçtuk la.
Arkadaşlar ben bundan bayağı para kasarım böyle var ya. Şöyle taklamızı da atalım. Perende. Perende diyor ama biz takla diyek. Ben bundan var ya çok felaket para kasarım. Araba lan bir ileri bir geri gidiyorsun. Lan biz uçuyoruz sadece, yerimizden hiç ilerlemiyor ki. Yalnız kibar duman atıyor ha. Benzin gene uçtu. Benzin gene uçtu da şimdi düzelir. Ya ilerle ilerle, bu uçuyor sadece ya. Arkadaşlar benzin Hakka doğru yol aldı. Hakka doğru gidiyor benzin. Gene başladı. Ama düzelecek şimdi bakın. Ben düzel dememle düzelecek. Düzel. Görmüş olduğunuz gibi düzeldi arkadaşlar. İşte bu da benim sırrım arkadaşlar. Meslek sırrımız. Hadi yapabilen varsa yoruma. Yapabilen varsa bunu. Bayağı iş gördü ya bu araba. Boş edemiyorum arkadaşlar en sevdiğim araba diye. Ya nasıl yolları var bu ayın ya? Allah Allah bale. Ne olur ilerle. Olduğun yerde uçma. Ne olur. Aha. Yeri öptü vallahi adam. Vallahi öptü yeri. Yeri öperken çektiler adamı.
Yerle romantik anlarını yaşasın. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Başka bir yerde oynayak mı, kapalım mı? Uzay görevi diyor. Buraya yeni geldik lan herhalde. Buraya bir bakmadım. Daha önce görmedim ben böyle bir yer. İlk defa sizden oynayacağım arkadaşlar. Böyle daha önce görmedim yani. Bu ne lan? La bu ne? Arkadaşlar oyunu değiştirmişler ya. İlk defa görüyorum ben bunu. Kendi kendine gidiyor. Ben ne gaza da basmama gerek yok. Frene de basmama. Ha gidiyor. Ya ne yapacak böyle? Ne yapacak yani şimdi böyle? Uçucuk mu sadece? Arkadaşlar oyunun burası olmamış yani. Ne eski ne güzel. Ne güzel oyunu bozmuşlar. Şimdi ne yapıyor yani, anlamadım. Çık şundan ya, bu ne? Anlamadım arkadaşlar ben bunu. Başka ne eklemişler? Yeni olarak retro görevi. Lan ne görevler eklemişler la böyle? Fingersoft. Evet. La bu ne? Oha. Lan oyunun piksellisini yapmışlar. Bak işte bu hoşuma gitti, bunu sevdim. Eski olan her şeyi severim ben arkadaşlar. Bak bu hoşuma gitti işte. Bunu güzel yapmışlar. Helal olsun. Yalnız hep böyle gidiyor. Başka bir şey yok. La pikselli oyunlar en son ne zaman yapıldı ya? Başka ne var? Bak bunu beğendim. Bu hoşuma gitti. Başka ne var? Süper kırsal alan. Bu ne? Kırsal alan diyor. La bura bizim köy. Lan aha dedem gelin evi şora. La bizim köyü yapmışlar lan oyuna. Ciddi söylüyorum arkadaşlar, bizim köy ha bura bak. Tarlayı ben sürdüm, bak şu karşıdaki tarlayı ben sürdüm. Bak şura bak şura. Bizim ev. Ha bak. Pardon arkadaşlar, orası ahırmış lan. Ahırmış ora, pardon. Aa bizim korkuluk. Bak bu da hoşuma gitti. Fingersoft yapıyor bu işi.
Arkadaşlar Fingersoft bizim köyü nereden bulmuş bilmiyorum ama bizim köyü yapmış. Bizim köyde işte bu kadar güzel arkadaşlar, görüyorsunuz güzelliğini. Fingersoft bizim köyle anlaşmış herhalde. Bu da hoşuma gitti. Bunu da beğendim. Başka ne var? Aksiyon kahramanı. Hollywood mu? Hollywood mu? O ne lan? Arkadaşlar bayağı şeyler ananı o ne lan? Lan ne oldu? Arkadaşlar oyuna bayağı bir şeyler eklemişler. Ne oldu, nasıl öldük anlamadım ama. Başka ne var? Yeni eklenen. Kırsal. Bunlar var mıydı la zaten? Tahmin. Bataklık. Şu ne ona kadar biliyorum. Bak bu ne onu biliyorum. Bunu bilmiyorum mesela. Arkadaşlar buna benzer şey vardı. Hurdalık vardı arabaların üstüne gittiğimiz. Ona benzemiyor mu? Bence ona benziyor. Tamam, bu da güzelmiş. Üf. Bayağı şeyler eklemişler oyuna. Kırsal bataklık. Şu bataklığa da bakak da kapatayım. Ben de taşı arkada animasyon sandım. Gerçekmiş lan.